Onun evinin kasasını patlattım. <laughs> Bana şu an çok kızgın. Onu daha ne traller yapacağız? O görecek.
Ama bir daha gelemezsin evine.
Evine gelemem ama evin önüne çok büyük bir şey koyabilirim. Bu babam bingo. <laughs> Hira'yı çıldırtacağız bugün arkadaşlar. Kışkırtma. Her şeyi anlamış. Ben akşam konuşurken her şeyi duymuş. Şimdi onun evine bunu koyacağız. Nerede?
Ne var ya?
Telefon. Anne. Kışkırtma. Ana he. Nasıl koyacağız acaba? Burada al hayalet var.
Babam bingo.
Oha. Sınırı aştım.
Babam bingo.
Evini darmadağın ediyorum. Eğer evini silip tekrar yaparsan o evine de gelirim. O evini de soyarım. Şöyle.
Arkanda ben varım.
E ne yapayım?
Oturdum.
Tamam otur.
Ben gidiyorum lan.
Git.
O evini de banlayacağım.
Banlayamazsın ki. Gel buraya. Kafana yemek koyacağım. Dur aklıma bir şey geldi şimdi.
Bomba. Al sen şu parayı. Al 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 şunu. Al al.
Elmas öyle mi okul kendini de
Ya anne şey oldu bak şimdi. Dur ama bir dakika video çekeyim. Hira gel buraya. Küçük gel.
Hayır hayır hayır.
O zaman evde önüne çok şey koyacağım.
Bir ev yapar mısın? Lütfen ya.
Hem benim daha param yok.
Ali o nerede? Ali o
Hoppa.
İstersen bütün paralarımı veririm.
Çalarım işte.
Nereye
Oha, yerin altına gir. Ay. Yine göç oldu orada.
Kalktım çünkü.
Ali Uygur bana.
Kalktım.
Ya. Düştük arkadaşlar, başarısız oldu görev. Neyse, bay bay diyelim.
Işığı çektin mi?
Bay bay.